Böyle yani 3 gün dediğim lafın gelişi, belki bir hafta oldu, 10 gün oldu. Çevirip çevirip okuyorum. İzninizle onu okumak istiyorum. Planor. Sana uçak alamıyorsam Türkiye ekonomisi kötü gidiyor demektir. Ama düşün ve unut hemen şimdi. Bisiklet ölüme inandırmaz insanı. Sana uçak almak da istemem. Motorların sesindeki aldatır bizi. Kekeleyen acil iniş çağrısı kesin kes devrimdir. Yanlış durakta inmiş iki eski dost olabiliriz. Buysa çok güzel. Odalara sığamazsak kardeşlik ne güne duruyor. Ürpermek ebediyettir, kaç buradan. Şizofreni hırkaları dikiyor mühendisler son hızla. Giyince unutuyorsun. Ben de kendimde bir şey var sanırdım. Bir şey, kaset kapaklarını şenlendiren Sezen resmi gibi ayıp. Depresyon fırkası buna inanıyor. Sonbaharla gelen melankoli üzülmeni istemiyor. Sana saçlarını tara dersem rüzgarda atlılar geliyordur. Ay karanlıkta incecik ve çok acayip, deli olursun. Benim suskunluğuma katılırsan bunun da bir anlamı olur. Ey çocukluğumdan kalma altı patlarlar. Ey atasözü söyleyen kadınlar birden yaşlanırlar. Çık da gel, kibirli ve çok kabahatli. Yalnız yürürken yakışıklı, geberesiye hora tepmek isteyen ben, sen benle çıkart şu güzelliğini. Çok fazla. Çok fazla kaldır, at saçlarını sevinmek için, çıldırasıya kitap okumak için. Alabildiğine yeryüzünün kardeşi avuçlarımdaki ter, bakışlarımdaki bozgun. Sana sevgimi grafikle anlatacağım artık. Unutulmak için bile üşeniyorum şimdilerde. Dünya resmen normal değil, bana inanma. Ama şuna inan, aşağıdaki grafiğe bakan olayı anlayacaktır diyorsa birileri, tamam. Hepimiz delirmişiz. Hepimiz başlığı yanlış okumuşuz demek ki. P sayısı, Pi sayısı. Lan bana ne deme. Ör sen saçlarını, uçakları yüksele yüksele batan bir dünyaya uzat yine de saçlarını. Eski karizmam yerine gelirse bir bilet alırız. Tek gidiş. Dönemezsek Türkiye Tarihi Acıları Ansiklopedisinde bir madde verirler bize. Biri esmerdi, şair. Birinin saçları uzamış da uzamış. Karma ekonominin baş belası iki anarsist yaşamış.
Çok iyi şiir bence.
Güzel Mustafa.
Çok iyi şiir.